Arkadaşlar merhaba, sizlere PACER cihazını anlatacağım. Ee, şundan dolayı arkadaşlar, bu ürün gerçekten çok fazla piyasada bilinmiyor ama birçok özelliği var. Özellikle bunu büyük şirketler, devlet kurumları gibi yerler kullanıyor. Ne işe yarıyor arkadaşlar? Arkadaşlar bunun birkaç daha fazla donanım parçaları var, yani vericileri var. Özetlemek olacak olursa özellikle bu cihazlar e, santralde, yani birçok dahili numarası olan, örneğin bir hastaneden bahsedelim. Yaklaşık e, bin tane numara var, dahili numara var. Anlık olarak herkesin erişim sağlayarak e, bir sinyal göndermesi gerekiyor. Atıyorum hastanede e, belki bilirsiniz mavi kod, beyaz kod, kırmızı kod, pembe kod diye kodlar var. Acil durumlarda e, çağrıyı iletebilmek için örnek veriyorum. Bir beyaz ya da bir mavi kodda e, hastane içerisinde e, ciddi anlamda sağlık problemi yaşayan bir hastaya ani olarak müdahale yapılması gerektiği anda telefondan diyelim ki e, yirmi iki yirmi iki tuşladığınız andan itibaren bu cihaza sinyal geliyor. E, bu cihaz kimin elindeyse zaten direktmen mavi kodun hangi yerden, hangi bölgeden geldiğini direkt anlık olarak veriyor. Böylelikle e, bu tür acil müdahale gerektiren işlemlerde bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu cihazın iki tane modeli var. E, bir şarj edilebilen, bir de pilli olan. E, biz şarj olanı e, getirttirdik, tercih ettik. E, bir tane örneğimiz var böyle gösterebileceğim size. Hemen açayım. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi neden bu cihazı size tanıtıyorum? Çünkü arkadaşlar bakıyorum piyasada bu ürün o kadar çok aratılıyor, o kadar çok e, bakılıyor ama bununla ilgili herhangi bir kaynak, veri e, internet ortamında çok fazla yok. O yüzden ben de sizin için bir tane aldım bu cihazdan. E, tanıtmak istedim. Çünkü e, satın almadan önce bu cihazın nasıl çalıştığı, nasıl bakıldığı, yani e, tam olarak ebatlarına dahil böyle çok detaylı bir e, şey yok. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Omuzda, belde takabileceğiniz bir kemer girişi var. Bu şekilde küçük minik ekranı var. Gelen herhangi bir kodu e, direktmen bunun ekranından e, görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, pilini taktım. Gördüğünüz gibi saat, tarih mevcut. E, ve şu gördüğünüz üst kısımda e, dediğim gibi gelen çağrının detaylı bilgilerini görüp anlık müdahale edilebiliyor. Genelde bu sistemlere çağrı sistemleri olarak da bilinebiliyor. Gördüğünüz gibi bir avuç içi kadar. Yalnız fiyatı biraz yüksek arkadaşlar. iki bin kusur lira bir fiyatı var. Hani şu anki dolar e, kuruna göre hesaplayacak olursak. E, yani arkadaşlar ürün bu şekilde. Şu iç kısımda birçok menüsü var.
İşte alarm, zaman, ses modu vesaire hepsini ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz bu cihazı kapalı durum, kapalı duruma da alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ses modunu, zaman, alarm hepsini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şarj girişi bu şekilde burada. Mini U S B. Pil kısmı şurada. Şu şekilde pil kısmı var. Arkadaşlar burada iki tane husus var önemli olan. Ee, bu pager cihazların dediğim gibi iki tane modeli var. Biri şarj edilebilen, bir de şarjsız. Yani şarj edilebilen ne oluyor? Hiçbir pile ihtiyaç gerek kalmadan şu yanındaki girişten e, şarj edebiliyorsunuz. Bir de bunun şarjsız modeli var. Yani sadece pille çalışan modeli var. E, o da pili bittikçe devamlı değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Bizim size tercihimiz şarj edilebilen pager almanız. Bu da kullandığınız kurumlarda, kuruluşlarda, özel yerlerde e, personelin işte e, ekstra pili bittikten sonra cebinden masraf edip ya da kurumun her zaman işte e, deposunda pil barındırmak zorunda kalmasından dolayı e, tercih edilebilirliğini düşünmek gerekiyor. O yüzden şarjlı bir pager düşünürseniz hiç ekstra bir pile gerek kalmadan direktmen bittiği andan itibaren şarja takıp kullanabiliyorsunuz. Ama pillik olduğu zaman mecbur devamlı bir pil değişimi yapmak gerekiyor. Arkadaşlar dediğim gibi yeni bir ürün. Türkiye'de hemen hemen yeni kullanılmaya başladı. Birçok yerde bununla ilgili doğru düzgün veri kaynak yok. O yüzden bu videoyu oluşturmak istedik. Bu cihazı almak istedik. Eğer sormak istediğiniz herhangi bir durum olursa lütfen yorum kısmından yazabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Kalın sağlıcakla.